Ee, ben biliyorum bizim milletimiz silahsız, e, sopasız, hatta yüz metre mesafeyi koruyup da taş bile atmayan bir topluluğa sıkmaz. Yani ben bunu nasıl yaptıklarını hala anlamıyorum. Yani gerçekten çok sinirliyiz, kızgınız çünkü böyle bir ihanet beklemiyorduk. Yani bu ihaneti nasıl gerçekleştirdiler? Bu insanlara o mesafeden nasıl sıktılar bilmiyorum. Yani ben bir protestoda bile ya o mesafeden taş sopa atmayan, sadece ordu kışlaya ba- diye bağırıp sonra tekbir getiren bir topluluğa, hele ellerinde bayrak olan bir topluluğa ateş edilmesi ve üzerlerine ateş açılması. Yani ben şöyle söyleyeyim, ben o topluluğun içinde, ortalarında bir yerde vuruldum. Yani önde olanlar zaten şehit düştüler. Biz böyle bir hainlik ordumuzdan hiç beklemiyorduk. Yani hele alnı secde ettiğin, ettiğiniz, bildiğimiz, düşündüğümüz insanlardan ee, <clears throat> yani o mevzuda çok büyük bir hayal kırıklığımız var. Yani baş, onun dışında bir şey diyemeyeceğim. Yani Allah için çıktık. Dedik ki burası son kalemiz. Düşerse İslam dünyası düşer. Yani bu siyasi çağrılarla çıkmış da değilim. Yani çok siyaseten aktif bir insan da değilim. Yani e, bunu beklemiyorduk. Hele kendi mahallemizde, kendi vergilerimle, ben bir iş adamıyım. Kendi vergilerimle alınmış kurşunların bana ve yoldaşlarımıza, yani o orada bulunan kardeşlerimize sıkılması gerçekten yani çok ciddi manada sinir bozucuydu.